Siberin Günlüğü.
Siber'in günlüğünden herkese merhaba. Ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Tuğba'cığım hoş geldin. Nasıl geçti tatilin? Güzel bronzlaşmışsın.
Vallahi tatilin kötüsü olur mu Murat, biliyorsun yani. Güzel istirahat.
Olmaz ama hiçbir tatil cezasız da kalmaz biliyorsun.
Evet, şu anda duble işler bekliyor vallahi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Neyse, tam detaylı işlemeyeceğiz ama kendi web sitelerinden duyurdukları için Penti'ye bir geçmiş olsun dileyelim istersen çok detay vermeden. Daha önce konuştuğumuz gibi bu tip haberler tüm detaylarıyla ortaya çıkmadan açıklamamayı tercih ediyoruz. O yüzden sadece geçmiş olsun deyip geçelim mi bu konuyu?
Evet Murat, ben de Penti'nin müşterisiyim. Aynı zamanda perakende sektöründe aynı işi yapıyoruz biliyorsun. Sonuçta hepimiz güvenlik camiasında işin bir ucundan tutmaya çalışıyoruz. Doğru olmayan bilgileri ya da sadece kulağımıza çalınanları, teyide muhtaç bilgileri sorumlu gazetecilik anlayışımızla paylaşmıyoruz. Sadece geçmiş olsun deyip geçelim bu hafta.
Harika. Peki hangi haberi sunmak istersin? Sen başlamak ister misin?
Evet, ben başlayayım. Bir dating uygulamasıyla başlayacağım. OkCupid çok yaygın kullanılıyor. Ülkemizde de çok yaygın kullanılıyor. Bir dönem çaresiz arkadaşlarım için ben bile onlara hesap oluşturmuştum. O derece söyleyeyim yani. Hatta sanal kredi kartı bilgilerimi falan girmiştim yani. <laughs> Kendim için değilse bile en azından <laughs> çevreme bir faydası olsun.
Oo. Bir arkadaşım var deyip.
Bir arkadaşım var, evet.
<laughs> Peki.
Aynen öyle. Biliyorsun eczaneden bazı ürünleri almaya gelenler, benim aile eczacı biliyorsun. Bazı ürünleri almaya gelenler de hep bir arkadaşıma lazım falan diyerek alırlar. Ben de bir arkadaşım için hesap açmıştım zamanında OkCupid'de. Şimdi hemen olan biteni anlatayım. Dünyada 50 milyon üyesi var sevgili Murat. Haftada 50 bin date yapıyormuş adamlar. Yani 50 bin eşleşme değil, 50 bin date. Yani garantili çözüm.
Vay be.
İlgileniyorsanız bekar arkadaşlara buradan duyurulur. Fakat pandemide %20 de artış olmuş bunların üzerinde. Üyelik ve mesajlaşma özelinde konuşuyorum.
Niye? Sosyal mesafe desteği var galiba, öyle mi?
Aynen öyle yani şey de var işte orada sohbet vesaire falan da yapabiliyorsun ve işte buradaki sohbetlerde conversation rate diyorlar buna. Oradaki konuşmalarda da %21 artış olmuş. Matchleşme yani eşleşmede de %10'luk bir artış olmuş pandemi döneminde.
Hı hı.
Bunlar firmanın açıkladığı veriler. Şimdi Checkpoint bununla alakalı bir güvenlik araştırması başlatmış. İyi ki de Checkpoint başlatmış. Çünkü hani başka bir firma güvenlik şirketi yerine gerçekten gerçek bir hacker olmuş olsaydı burada çok acı sonuçlar elde edeceklerdi. Durum şu, kullanıcıların hesaplarını çalabiliyorlar. Ama amaçları tabii ki kullanıcı hesabı değil, kullanıcının oraya girmiş olduğu kredi kartı ödeme bilgilerini de ele geçirebiliyor olmaları. Çok basit birkaç tane bulgu paylaşacağım. Bu mobil uygulama geliştiren, özellikle e-ticarette, işte günümüzde de hizmet veren bütün e-ticaretçilere gelsin.
Tersine mühendislikle kaynak kodu mobil uygulamadan ele geçirebiliyorlar. Deep link dediğimiz bir şey var biliyorsun.
Tabii.
Oraya bir link yerleştiriyorsun. Daha sonra kullanıcı masum masum o linke tıklıyor ve senin yönlendirdiğin zararlı bir şeye doğru, uzaya doğru <laughs> zararlı bir uygulamanın yönlendirmiş olduğu, hacker'ın kiraladığı sunucuya doğru hareket ediyor burada trafik.
Evet.
Kullanıcılara şüpheli linkle gönderim yaparak bu linke tıklamalarını sağlayabiliyorsun. Ayrıca XSS açığı falan da bulunmuş. Bunlar da çok biliyorsun jenerik, artık çok alıştığımız şeyler. Fakat burada esas benim dikkatimi çeken birden fazla güvenlik açığının kombine edilerek çok daha katastrofik boyutlara gelebiliyor olması. Yani kullanıcılardan avlayacağı bilgiler var. Client tarafında çalıştırabileceği, zararlı scriptleri gömebileceği bir takım açıklıklar var. Hepsini beraber bir arada kombine kullanan bir hacker'ın burada başarısız sonuç elde etmesi neredeyse imkansız. OkCupid'in yakın zamanda bir güvenlik güncelleştirmesi yayınlamasını da bekliyoruz.
Eminim çok hızlı yapacaklardır. Bu arada bu konuda yurt dışındaki birkaç tane haberi ben de okuma şansı elde ettim Tuğba. Onlardan bir tanesinin başlığı çok hoştu. Diyor ki hackerlar ilişkilerinizle ilgilenmiyor, sadece bilgilerinizin peşinde <laughs> yazıyordu başlık olarak habere. Kimle ne yaptığını...
Evet ama bu işin şöyle bir boyutu var. Hani biliyorsun daha önce biz yıllar evvelinden bunu anlatıyoruz. Ashley Madison sitesi vardı biliyorsun. Bütün kullanıcı bilgileri açığa çıkmıştı.
Ya.
Ne yuvalar yıkıldı orada. Hani eğer evliyseniz ve OkCupid gibi dating uygulamalarını kullanıyorsanız aman diyelim. Tekrar buradan çapkınlara bir mesaj gönderelim tabii.
Teşekkürler haber için Tuğba. Benim haberim daha önce hafif, hafif üzerinde konuştuğumuz bir haberin bir hatta iki devamı niteliğinde iki alt haber. Hatırlarsan Twitter üzerindeki bir takım ünlü insanların kimdi bunlar? İşte Barack Obama, Joe Biden, Jeff Bezos, Bill Gates, Elon Musk, Kanye West, Kim Kardashian gibi hesapları, Twitter hesapları hacklenip bir sosyal medya kampanyası başlatılmış gibi gösterilmişti. Deniyordu ki kardeşim sen bana Bitcoin'le $1000 yolla, ben sana 2000 yollayacağım gibi bir sosyal yardımlaşma kampanyası gibi bir şeydi. Ama bir kişinin değil de bütün hesaplarda aynı anda böyle bir duyuru yapıldığı için de çok kişi aldandı ve bir takım paralar yollandı. Hatta burada işte yaklaşık 300 bin dolar kadar para ele geçirildiği yer alıyor benim okuduğum Reuters'ın haberinde. Bu haber birkaç hafta eski bir haber bildiğin gibi. Nispeten yenice bu haftanın başına, önümüzdeki haftanın sonundaki haber. Bunun arkasında 3 kişilik bir çete var Tuğba. O 3 kişilik çetenin elebaşı ise henüz 17 yaşındaki bir Amerikalı Ivan Clark, Graham Ivan Clark. Bu da ilginç çünkü henüz 18 yaşından küçük ama ben de bilmiyordum. Normalde 18 yaşından küçük insanlar biliyorsun suçla yargılanmıyorlar.
belli şeyler oluyor. Fakat ucunda bir para söz konusuysa ekonomik suçlarda yaş sınırı yokmuş, o da yargılanacakmış. Dolayısıyla geçici olarak tutuklanıyor ve işte mahkemeye çıkmak üzere önce nöbetçi mahkemeye gidiyor. Savcının dosyayı hazırlaması için bir süre gerekiyor biliyorsun. Amerika'daki kanun gereği filmlerden, dizilerden biliriz. O kişi bu süreyi hapiste bekleyerek geçirebilir, A seçeneği. B seçeneği geçici olarak bir para ödeyip o para karşılığında dışarı çıkabilir. Tekrar hapse döndüğünde o parayı şey yapmak, ne denir ona, geri almak şartıyla.
Kefalet yani.
Ve aynen öyle. Bunun Türkçedeki adıysa kefalet. Kefalet ücreti belirleme şeyinde, mahkemesinde, toplantısında enteresan bir şey oluyor. Bu toplantı Covid yüzünden Zoom üzerinden yapılıyor. Ve Zoom'a sadece doğal olarak savcılık tarafı, savunma tarafı, hakim ve mahkeme tarafı, bir de izleyici sıfatıyla işte BBC, NBC, CNN gibi bir takım şeylerin, basın kurumlarının katılımcıları giriyor bu Zoom'a. Fakat isimlerini onlarmış gibi değiştiren aslında başkaları da giriyor Zoom'a ve bir süre sonra Zoom'u da toplantıyı yapılamaz hale getiriyorlar. Birisi müzik çalıyor, o dışarı atılıyor. Öbürü bilmem ne yapıyor, çalınamıyor. Artık sonunda hakimin yerine koy kendini, öyle düşün. Bir başkası kendi hattı üzerinden pornografik içerikler paylaşmaya başlıyor.
<laughs>
Dolayısıyla Amerika'daki mahkeme süreci, hani sizi dışarı atarım vardır ya dizilerde, tam bu mahkemelerde. Hakim ne yapacağını şaşırıyor. Neyse onları dışarı atıyor falan. Hani son artık bardağı taşıran damla. İşte bir taraftan da çok yüksek bir kefalet ücreti var. Savunma tarafına buna itiraz ediyorlar. Potansiyel ortaya çıkan zarardan çok daha yüksek bir kefalet ücreti var. Nedir bu böyle? Zaten daha fazla bir şey nasıl olsun gibi. Fakat yine baktığımız zaman enteresan, kefalet ücreti bir hayli yüksek. 725.000 dolar civarında. Fakat öbür taraftan bu Ivan Clark'ın kaç parası var deyince yaklaşık işte 300 Bitcoin, 3,5 milyon doları olduğu da biliniyor. Bir şekilde toplamış. Dolayısıyla böyle enteresan 3 kişilik, ikisi Amerikalı, biri İngiliz, işte bir tanesi 22 yaşında, bir tanesi 17 yaşında, bir tanesi 18 yaşında insanda oluşan bir çeteden bahsediyoruz. Böyle ilginç bir haber benimki de.
Çok güzel bir habermiş Murat. Dolu dolu anlattın. <laughs> Gerçekten keyifle dinledim. Yani bu Twitter skandalında toplamda ele geçirilen para, yani toplanan para meblağına bakmıştık biz biliyorsun.
Evet.
Dijital cüzdan üzerinden falan. Hani bir yerde 600K'lar, bir yerde 6 milyonlar falan telaffuz edilmişti. Bir yerde 1 milyonlar telaffuz edilmişti.
Her haber farklı. Başka bir haber var Euronews'da.
Evet.
Mesela orada da 100.000 dolar diyor. Yani hangisinin doğru olduğu sonuçta savcılıktan çıkacak.
Evet, her yerde farklı.
Ama ilginç bir haber olduğu kesin. Adamın da şu anda cüzdanında 300 Bitcoin varsa bilmiyorum, daha önceki çete işlerinden de olabilir tabii ama fena bir para kazanmadığı ortada.
Evet, evet. Aynen öyle, kesinlikle. Biz 300 Bitcoin'e razıydık ama işte. <laughs> Bayağı almışlar.
Bak kısmet. <chuckles>
Evet, pekala. Keyifli bir haberdi Ural. Çok teşekkür ediyoruz bu hafta. Bu kadar diyelim mi dinleyicilerimize?
Diyelim, herkese sağlıklı, keyifli ve güvenli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.